Evet arkadaşlar, bu yılda Steam yaz indirimleriyle beraber karşınızdayız. Biliyorsunuz ki Steam'de yaz indirimleri başladı ve çok güzel oyunlarda çok güzel indirimler mevcut. Sizlerle beraber bu oyunlara göz atacağız bugün. O zaman hazırsanız videomuz başlıyor. Arkanıza yaslanın. İlk oyunumuz F C yirmi beş ile başlıyoruz. F C yirmi beş şu anda on üç dolar bandında satılmakta. Ultimate sürüm ise yirmi beş dolar. Ama bence Ultimate sürüm almanıza gerek yok. Standart sürüm alıp geçebilirsiniz. Aynı zamanda E A Play aboneliğinde de mevcut olduğunu söyleyebiliriz. Oradan da dilerseniz oynayabilirsiniz. Aynı zamanda Game Pass kütüphanesinde de mevcut oyun. Karanlık ama bir o kadar büyüleyici bir dünyaya hazır mısın? Little Nightmares iki hem seni ürkütecek hem kendine hayran bırakacak. Sessiz adımlarla ilerlerken her köşede başka bir kabusla karşılaşacaksın. Ama bu sadece bir korku oyunu değil, bu bir masal. Karanlık, hüzünlü ama unutulmaz bir masal. Mutlaka deneyimlenmesi gereken bir yapım. Ve şu anda yirmi dolardan iki dolara düşmüş durumda. Bence kaçırılmaması gereken bir fırsat olarak önümüze çıkıyor. Bence değerlendirin derim. Korkunun ve aksiyonun tam kalbine atlamaya hazır mısın? Resident Evil dört sadece bir hayatta kalma oyunu değil, adeta efsaneleşmiş bir deneyim. Leon'un hikayesi unutulmaz atmosferi ve gerilimiyle seni başından sonuna kadar diken üstünde tutacak. Hem yenilenmiş grafikleri hem akıcı oynayışlarıyla eski günleri modern bir nefesle yaşatıyor. Eğer hala sahip değilseniz değerlendirebilirsiniz. Aynı zamanda şu anda tüm oyunlarının bulunduğu Remake Trilogy paketi de yirmi dört dolara düşmüş bulunmakta. O pakete de dilerseniz göz atabilirsiniz. Bence tüm oyunlarını eğer sahip değilseniz almanızı öneririm. Daha da avantajlı bir fiyatta bizlere sunulmuş oluyor. Macera tutkunuysanız Indiana Jones The Great Circle sizi bekliyor. Efsanevi bir hazinenin peşinde sürüklüyor. Unutulmaz bulmacalar, gizli tuzaklar ve nefes kesen aksiyon tam karşında. Indiana Jones'un şapkasını tak ve bu heyecan dolu maceraya sen de katıl. Şu anda indirimdeki oyunlar listemizde. Aynı zamanda güzel bir indirim olduğunu söyleyemeyeceğim. Çünkü yüzde yirmilik çok ufak bir indirim var. Yine de değerlendirmek isterseniz bakabilirsiniz. Bazen en büyük maceralar en küçük olduğunda başlar. Grounded'da küçücük kalıp dev örümceklerden saklanıyor, minicik yapraklardan ev yapıyorsun. Arkadaşlarınla beraber oynaması inanılmaz eğlenceli. Gerçekten bambaşka bir deneyim. Mutlaka bir şans vermenizi tavsiye ederim. Şu anda yüzde elli indirimle beraber yirmi dolara düşmüş bulunmakta. Değerlendirebilirsiniz. Aynı zamanda Game Pass kütüphanesinde de olduğunu belirtmek istiyorum. Eğer Game Pass aboneliğiniz varsa ücretsiz bir şekilde de oynayabilirsiniz. Palworld ilk çıktığı zamanlarda oldukça popüler olan ama şu anda pek popülerliği olmayan, aynı zamanda son dönemde getirdiği güncellemelerle birlikte tekrardan rövanşa geçen bir oyun kendisi. Eğer değerlendirmek isterseniz şu anda on bir dolara düşmüş bulunmakta ve alabileceğiniz en iyi fiyatlardan birisi. Zaten çok fazla indirime girmiyor Palworld. O yüzden değerlendirebilirsiniz. Palworld yani Pokemon benzeri bir oyun. Pal dediğimiz pallar var. Onları topluyorsunuz. Onları topladıkça da gelişiyorsunuz. Böyle bir oyun. Açık dünya oyunu. Yani arkadaşlarınızla beraber keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Bence değerlendirin derim. Undertale sadece bir oyun değil. Duygusu olan, kalbine dokunan bir yolculuk. İstersen kimseyi incitmeden ilerleyebilir. Herkesi tanıyıp bağ kurabilirsin. Komik, dokunaklı ve bazen de çok hüzünlü müzikleriyle, karakterleriyle unutulmaz bir deneyim. Eğer hala oynamadıysanız sizler için güzel bir deneyim sizi bekliyor. Şu anda Güzel bir indirimde değerlendirebilirsiniz. Dönemlerde çıkmış olan en kaliteli oyunlardan bir tanesi. Biliyorsunuz ki Çin mitolojisini tüm dünyaya tanıtmayı başarmıştı. Black Myth Wukong şu anda indirimdeki oyunlar listesinde yüzde yirmilik bir indirim var. Fakat değerlendirilebilir bir indirim olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda biliyorsunuz ki Batıya Yolculuk kitabından esinlenilmişti. O eserden esinlenerek yapılan bu oyun gerçekten oynamaya değer gözüküyor. Hollow Knight, karanlık bir masalın içine düşmek gibi sessizlikle örülmüş zarif ama acımasız bir dünya. Metroidvania'nın en sade ama en derin halini, güzelliğini anlatmaz hissettirir. Şu anda indirimdeki oyunlar listesinde yüzde ellilik bir indirimde değerlendirebilirsiniz. The Forest sadece hayatta kalma değil, karanlık ve gizemli, tedirgin edici bir keşif yolculuğu. Bir gün kulübe yaparsın, ertesi gün karanlıkta bir şey seni izler. Doğa güzel ama tehlike hep sessizce yaklaşır. Gerilimle huzur arasında ince çizgide yürümek gibi. Şu anda iki nokta kırk dokuz dolara düşmüş bulunmakta. Aynı zamanda The Son of the Forest oyununda da güzel bir indirim var. Ona da göz atabilirsiniz. Onu da değerlendirebilirsiniz. Mafia Definitive Edition tam bir zaman yolculuğu. bin dokuz yüz otuzların şehir sokaklarında bir mafya hikayesinin içine adım atıyorsunuz. Atmosferi, müzikleri, film tadındaki anlatımıyla bambaşka bir deneyim. O eski dönem ruhunu hissetmek istiyorsanız kesinlikle almanızı öneririm. Aynı zamanda şu anda gerçekten yüzde seksen beşlik büyük bir indirimde değerlendirilebilir. Tam bir macera filminin içindeymiş gibi hissediyorsunuz. Hazinenin peşinden koşarken nefesiniz tutuluyor ve her an yeni bir sürprizle karşılaşıyorsunuz. Nathan Drake'in hikayesi aksiyonla keşfi mükemmel bir şekilde birleştiriyor. Ve eğer macera tarzı oyunları seviyorsanız, aynı zamanda açık dünyada takılmak, böyle gezmek, tozmak seviyorsanız bu oyunu değerlendirebilirsiniz. Şu anda yirmi dolar bandında bence uygun bir fiyatı var, değerlendirilebilir. Lies of P, karanlık bir masalın kabusa dönmüş hali. Pinokyo'yu böyle görmemiştiniz. Gotik atmosferi ve zorlu dövüşleri aynı zamanda gizemli dünyasıyla sizi içine çekiyor. Eğer Souls-like oyunlarını seviyorsanız bu oyuna bir şans vermenizi öneririm. Aynı zamanda şu anda güzel bir indirime girmiş durumda, değerlendirebilirsiniz. The Witcher üç sıradan bir fantazi oyunu değil. Koca bir dünya, binlerce hikaye ve unutulmaz karakterler sizi bekliyor. Bir canavar avcısı ol ve kaderini seç. İz bırakan kararlar ver. Bu yolculuğa çıktığında bir daha asla eskisi gibi olmayacaksın ve farklı şeyler seni bekliyor. Dying Light zombilerle dolu bir şehirde parkur yapmanın heyecanını gündüz av, gece avcı oluyorsun. Hızın, cesaretin ve zekan her şeyden önemli. Adrenalin dolu nefes kesen bir hayatta kalma deneyimi ve arkadaşlarınızla beraber oynadığınızda aşırı derecede eğlenceli bir hal alıyor. Değerlendirebilirsiniz. Şu anda tüm oyunlar indirimde, Dying Light iki de dahil olmak üzere. Aynı zamanda yeni oyunu çıkacakken bence güzel bir deneyim olur. It Takes Two birlikte oynamanın ne kadar eğlenceli olabileceğini kanıtlıyor. Birlikte bulmacalar çözüyor ve her bölümde bambaşka bir dünyayı keşfediyorsunuz. Hem komik hem de dokunaklı bir hikayeye sahip. Tam bir ortak macera. Yanında sevdiğiniz biriyle veyahut da arkadaşlarınızla beraber oynayabilirsiniz. Doom Eternal tam bir öfke patlaması. Hızlı, acımasız ve durmak bilmeyen bir aksiyon. Cehennem ordularını parçalamak hiç bu kadar tatmin edici olmamıştı. Adrenalin istiyorsanız ve bol aksiyonlu bir oyun arıyorsanız Doom Eternal tam size göre. Aynı zamanda diğer Doom oyunlarına da göz atabilirsiniz. Onlar da güzel bir indirimde olduğunu söyleyebiliriz. RimWorld, kaosla baş etmeyi öğreten bir koloni simülasyonu.
Bir grup insanla yabancı bir gezegende hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Her olay sürpriz ve her karar önemli. Trajedi, mizah ve strateji bir arada. Gerçekten bağımlılık yapan bir oyun ve şu anda dört nokta otuz yedi dolara düşmüş bu durumda, değerlendirebilirsiniz. Motorunu atlayıp kıyametin ortasında hayatta kalma hikayesini sunabilirsin. Dev sürüler, yalnız yollar ve unutulmaz bir atmosfer seni bekliyor. Zombi oyunlarını seviyorsan eğer Days Gone'a şans verebilirsin. Days Gone çok fazla beğenilmedi belki ama yine de değerlendirilebilecek güzel oyunlardan bir tanesi. The Long Dark sessiz ve acımasız bir hayatta kalma hikayesi. Ne canavarlar var ne büyük aksiyon. Sadece soğuk, açlık ve yalnızlık. Bu dünyada ayakta kalmak sabır ve kararlılık istiyor. Gerçekten unutulmaz bir deneyim. Aynı zamanda şu anda dört dolar kırk dokuz sent civarında satılıyor. Değerlendirebilirsiniz. Dimitri Glukhovsky'nin romanından esinlenerek yaratılan bu oyun serisi, Metro serisi gerçekten unutulmaz bir deneyim yaşatıyor. Aynı zamanda kıyamet sonrası bir dünyada değişik yaratıklarla beraber savaşmak zorunda kalıyorsunuz. Bu oyunda şu anda dört lira otuz dokuz kuruş gibi bir fiyatta değerlendirilebilirsiniz. yüzde seksenlik bir indirimde bence deneyimlemediyseniz eğer daha önce denemenizi öneririm. Alien Isolation tam anlamıyla saf korku. Her adımda o yaratığın nefesini ensende hissediyorsun. Gizlenmek, sessiz kalmak ve hayatta kalmak. Gerilimi iliklerine kadar hissettiren bir deneyim. Cesaretin varsa mutlaka denemen lazım. O zaman sekiz nokta yetmiş dört dolara deneyimleyebilirsiniz. Savaşın detaylı bir şekilde hissetmek mi istiyorsun? Evet. Age of Empire tam size göre. Strateji oyunlarını seviyorsanız eğer, Clash of Clans tarzı oyunları hayatınızda bir kere bile oynayıp sevdiyseniz muhtemelen bu oyunu da seveceksinizdir. Çünkü bu oyun tamamen bir tarih, adeta ordularınızı yönetip bir stratejik savaşçı olabiliyorsunuz. Şu anda indirimdeki oyunlar listesinde değerlendirebilirsiniz. Aynı zamanda kanalımızda bununla ilgili bir yüz saat videosu var ama gerekli talebi görmediği için yani elli izlenme gibi bir izlenme aldı ama yine de sizler izlemek isterseniz bakabilirsiniz, kontrol edebilirsiniz. Squad gerçek takım çalışmasının gücünü hissettiren bir oyun. Takımca oynanan bir oyun yani. Takımca oynamadığınız zaman oldukça sıkıcı bir hale alabilir ama birlikte ekip arkadaşlarınız varsa eğer oynayabileceğiniz en keyifli oyunlardan bir tanesi haline geliyor. Şu anda da indirimde değerlendirebilirsiniz. Hatta arkadaş grubunuz varsa arkadaş grubunuzca da bu oyunu satın alarak oynamaya başlayabilirsiniz. Remnant iki sürprizlerle dolu bir aksiyon macerası. Zorlu bosslar, rastgele yaratılan dünyalar ve bitmeyen bir keşif hissi. Tek başına da oynayabilirsin ama arkadaşlarınızla beraber oynadığınızda daha eğlenceli olabiliyor. Souls-like tadında bir nişancı oyunu arıyorsanız kesinlikle denemelisiniz. Ubisoft'un klasik oyun serilerinden Far Cry serilerinde de güzel indirimler var. Far Cry altı şu anda güzel bir indirimde değerlendirebilirsiniz. on beş dolar bandına düşüyor. Bence keyifli bir oyun ama sürekli tekrar eder. Zaten Far Cry oyunlarında bu klasiktir, hani hepsinde hikaye değişse de mantık aynıdır. O yüzden sizler keyfine kalmış bir durum. Yani değerlendirebilirsiniz. Fallout oyunlarında da güzel indirimler var. Şu anda Fallout oyunları gerçekten inanılmaz fiyatlarda değerlendirebilirsiniz. Deneyimlenmesi gereken serilerden bir tanesi bence. Dövüş oyunlarının babası olarak anılan Mortal Kombat serilerinde de ciddi indirimler var. Şu anda Mortal Kombat'ın en son çıkan oyunu Mortal Kombat bir on altı dolar bandına düşmüş. Mortal Kombat on bir bir önceki serisi ise dört lira kırk dokuz kuruş bandında. Bence değerlendirilmesi gereken mükemmel oyunlar. Her ikisi de sizi tatmin eder.
Arkadaşlarınızla beraber veyahut da keyfi olarak tek başınıza da oynayabilirsiniz. Avatar'ın en son çıkan oyunu da şu anda indirimde, güzel bir indirimde. Bu arada bu oyunu ilk çıktığında çok gömenler olmuştu. Hani sadece böyle grafikleriyle iyileştirilmiş bir oyun olarak sunanlar vardı. Ama bence oyun güzel, atmosferi de güzel ve eğer Avatar seviyorsanız, Avatar'ın filmlerini de takip ettiyseniz bu oyunu da mutlaka seveceksinizdir diye düşünüyorum. Cyberpunk iki bin yetmiş yedide de şu an güzel bir indirim var. Şu anda yüzde altmış beşlik indirimde on beş dolar bandına düşüyor. Bence değerlendirilmesi gereken bir fırsat olarak önümüze çıkıyor. İlk başta çıktığında çok fazla hata ve bug vardı ama şu anda oyun gayet akıcı ve güzel bir şekilde oynayabilirsiniz. Bence denemenizi öneririm. Hatta Phantom Liberty paketiyle beraber alabiliyorsanız çok daha güzel olur. Çünkü Phantom Liberty yepyeni bir oyun gibi size farklı şeyler sunuyor ve farklı bir D L C yani. Onu da değerlendirebilirsiniz. PlayStation'ın en gözde oyunlarından bir tanesi The Last of Us Part birin de şu anda yüzde elli indirimde olduğunu görüyoruz. otuz dolar bandına düşmüş. Bence değerlendirilebilir. Bu arada zombi temalı oyunları seviyorsanız zombi temalı oyunlar arasında en güzellerinden birisi sayılabilir. Çünkü Dying Light bana göre daha güzel. Ondan dolayı çok fazla yorum yapmayacağım. Ama sizler de tercih edebilirsiniz. Bu oyunda denemediyseniz deneyimleyebilirsiniz. Chivalry iki. Biliyorsunuz ki orta çağ temalı oyunlar çok az ve bu orta çağ temalı oyunlara bayılıyorum ben. O yüzden orta çağ temalı bir oyun arıyorsanız eğer değerlendirebilirsiniz. Şu anda yüzde seksen indirimde gerçekten kıyasıya mücadele edebildiğiniz, birebir savaşların eğlenceli hale geldiği bir oyun kendisi. Bence bakmanızı öneririm. Bilgisayar simülasyon oyunu da şu anda indirimdeki oyunlar listesinde, bence değerlendirilebilir. Bazen böyle eğlenceli oyunlara ihtiyaç duyuyoruz ve bilgisayar yapmak da aşırı <laughs> eğlenceli hale gelebiliyor bazen. O yüzden değerlendirebilirsiniz. Keyfi olarak bu oyunda satın alıp oynayabilirsiniz. Abzu, suyun altında huzur dolu bir yolculuk. Renkli balıklar, eski sırlar ve nefis bir atmosfer. Hiçbir şey acele etmiyor. Sadece keşfetmenizi istiyor. Rahatlatıcı ve büyüleyici bir deneyim arıyorsanız eğer Abzu'yu deneyimleyebilirsiniz. Aynı zamanda Subnautica diye bir oyun var biliyorsunuz ki. Onun fiyatı inanılmaz derecede arttı. O yüzden bu listeye eklemedim ama dilerseniz ona da bakabilirsiniz, göz atabilirsiniz. Abzu da ona bir alternatif olabilir. Eğer Doom tarzı oyunları seviyorsanız, iblis potaklamaya doyamadıysanız Devil May Cry serisine bakabilirsiniz. Devil May Cry serisinde de şu anda güzel indirimler var. Aynı zamanda bir anime kendisi ve anime kitapları vesaire de var. Onlara da dilerseniz göz atabilirsiniz. Devil May Cry serilerinde Devil May Cry'ın en son çıkan versiyonu beşinci oyunu şu anda dört lira kırk dokuz kuruş gibi bir dolar bandına düşmüş. Değerlendirilebilir, bence göz atılabilir bir oyun serisi. Sea of Thieves benim ilk olarak YouTube kanalına başlama nedenim ve aynı zamanda en sevdiğim oyunlardan bir tanesi. Rakipsiz korsan oyunu diyebiliriz. Aynı zamanda arkadaşlarınızla beraber keyifli dakikalar geçirebileceğiniz ve uzun saatler boyunca hiç sıkılmadan oynayabileceğiniz keyifli bir yapım kendisi. Ve şu anda dokuz lira yetmiş dokuz dolar bandına düşmüş. Bir zamanlar otuz T L'ye Günleri hatırlarız ki o zamanlar güzeldi ama şu anda en ucuz bu fiyata bulabiliyorsunuz. O yüzden eğer hala oynamadıysanız bu fırsatı değerlendirebilirsiniz. Assassin's Creed serilerinde de çok ciddi indirimler var. Şu anda değerlendirilmesi gereken Assassin's Creed Odyssey, Valhalla gibi oyunlar da var. Onlara da bakabilirsiniz, göz atabilirsiniz ve bugünlük Steam indirimlerinden oyun önerilerimiz bu kadardı. Eğer bu tarz içeriklerin daha fazlasını görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bolca yorum yaparak bizleri desteklemeyi unutmayın. Aynı zamanda eğer bu videoya yüz like gelirse büyük ihtimalle bu kategorilerin daha da detaylı bir şekilde çekmeyi planlıyorum. on dolar altı, beş dolar altı gibi kategorize edilerek çekilmiş indirim videoları da yer almaya devam edecek. O zaman bir sonraki video içeriklerimizde görüşünceye dek hepinize hoşça kalın diliyorum.
Why you keeping me waiting? All I, all I want, me and you, and you. Been so long.